Merhaba, bu dersimizde de alan özellikleri konusunu anlatmaya devam edeceğiz. Alan özelliklerimizden gerekli başlığıyla devam ediyoruz. Bu özellik evet olarak ayarlandığında alana veya alana bağlantılı tüm denetimlere bir değer girilmesi gerekir. Diğer yandan bu değer boş bırakılamaz. Bu özelliğin sağında bulunan oka tıklayarak evet veya hayırı seçebiliriz. Bir alanı gerekli hale getirirsek veri tablosunu doldururken Access bu alanın boş bırakılmasına izin vermez. Veri tabanımızı planlarken alan boyutu, giriş maskesi gibi özelliklerini belirlemenin yanında bu özelliğimiz için de değerlerimizin boş bırakılabilir ya da bırakılamaz notunu almamız bu bakımdan önemlidir. Boş bırakılabilir alanlar için bu kutuya hayır, yani doldurulması gerekli değil ki standart olarak programımız buna ayarlıdır. Boş bırakılamaz alanlara ise evet, yani doldurulması gerekli kaydını koymamız gerekir. Sıfır uzunluk izni. Boş bırakılmasını önlediğimiz, yani gerekli olarak belirlediğimiz alanların boyutu bizim için önem taşıyor olabilir. Doldurulması gerekli alanların doğru doldurulmasını sağlamanın bir yolu da alana girilecek değerin boyutunun sıfır olmasını önlemektir. Sıralı. Access ile oluşturduğumuz veri tabanlarını işlerken yapacağımız işlerin başında tablolarımızdan belirli ölçütlere göre seçmeler, yani sorgular yapmak gelecektir. Basit bir sorgunun hızla tamamlanabilmesi için Access'in tablolardaki alanları önceden endekslemesi yerinde olur. Bir alanın alan özellikleri bölümünde sıralı kutusunun sağındaki oku tıkladığımızda hayır seçeneğinin yanı sıra iki ayrı evet seçeneği bulunduğunu görüyoruz. Hayır seçeneği bu alanın önceden endekslenmesini önler. Bu alandaki verilerin endekslenmesini sağlayan diğer iki seçenekten birincisi olan evet, yineleme var, Access'in oluşturacağı endekste aynı değerden birden fazla olmasına imkan verir. Örneğin oluşturacağımız bir tabloda kişi ad ve soyadlarından birden fazla olması ihtimali öngörülecek olursa, endeksimizin tekrara izin vermesi gerekir. Tekrar eden değerler olmamasını istiyorsak, bunun için bu kutudaki endeksleme yaptıran ikinci seçenek olan evet, yineleme yok seçeneğini seçmemiz gerekir. Böylece daha önce girilmiş olan bir değerin tekrar girilmesini önlemiş oluruz. Unicode sıkıştırma. Access 2003, Office 2003 ailesinin diğer üyeleri gibi Unicode uyumlu, yani içinde 65.536 adet harf, rakam ve işaret bulunan yazı tipi sistemini destekler.
Unicode uyumlu olmayan programlar ise sadece 256 karakter içeren fontları kullanabilirler. Metin, not ve köprü türündeki verilerimizde Türkçe karakter bulunuyorsa alan özelliğinde Unicode sıkıştırmanın evet olması gerekir. Bu durumda Access bu alandaki veriyi kaydederken her bir karakter için gerekli olan alanı ayıracaktır. Bu tür alanlarımızda Türkçe karakter yoksa dosyanın büyüklüğü etkilenmeyecektir. Dolayısıyla Türkçe veri tabanı oluştururken bu değeri sürekli evet ayarında tutmak dosya büyüklüğü bakımından olumsuz bir etki yapmaz. Sadece Türkçe karakterlerimizi korumuş oluruz. İme modu bir alanın ime kipini ayarlamak için kullanılır. İme, Doğu Asya dillerindeki karakterlerin klavyeden girilebilmesini sağlar. İme tümce modu, İme cümlesinin tipini tanımlamak için kullanılır. Akıllı etiketler. Alanla ilgili diğer bilgilere bağlantı yapmak için alana akıllı imler eklenebilir. Program içerisinde belirli bir sözcük, alan ya da başka bir öğe için seçenekler görüntüleyen bir kısa yol menüsü gibidir. Alan tanımları. Tablo tasarımında son nokta, tablolarımızı başkalarının da kullanabileceğini göz önünde tutarak tanım sütununa gerekli açıklamaları yazmaktır. Tablolarımızı başkasıyla paylaşacak olmasak bile bir süre sonra alanlarımızın ne amaçla oluşturulduğunu hatırlamak zor olabilir. Adı, soyadı gibi başlıklar verdiğimiz alanların işlevini hatırlamakta sorun olmayacağı düşünülebilir. Fakat verilerin başka tablolardan alındığı durumlarda veya değerlerle ilgili uyarıcı notların gerektiği durumlarda tanım satırında yazacağımız bilgiler bizim için aydınlatıcı olacaktır. Ebru Özbek.